İmam Cafer Sadık Aleyhisselam döneminde İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın bulunduğu bir ortamda onun cemaati bir insanı çokça överler. Derler ki falanca kişi çok iyidir, çok hayırseverdir, fakir dostudur, fukara dostudur, yetim dostudur. O kadar takvalı bir insandır ki, o kadar iyi bir insandır ki bu bölgede onun gibi bir insan yoktur derler İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a. Ve İmam Cafer Sadık Aleyhisselam bu adamı takip etmeye başlar. Yakından kendisini gözlemlemeye başlar. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın takip ettiği bu insan ilk önce bir tandırın yanına uğrar. Tandırcıyı dikkatle takip eder. Tandırcının bir anlık dalgınlığından faydalanarak tandırdan iki tane ekmek çalar. Tandırcının bir anlık dalgınlığından faydalanarak iki tane ekmek çalar. Sonra biraz daha ilerler. Bir manava yaklaşır ve o manavın bir anlık dalgınlığından yine faydalanarak oradan da iki tane nar çalar. Ve bunları alır, iki tane fakir aileye götürür. Her birine bir ekmek ve bir nar verir. Oradan da uzaklaştıktan sonra etrafında hiç kimsenin kalmadığı bir anda İmam Sadık Aleyhisselam'ın yanına yaklaşır. Selamını verir ve der ki, ben seni takip ediyordum, gözlemliyordum. Hiç kimsenin seni görmediği bir anda tandırcının da bir anlık dalgınlığından faydalanarak sen oradan iki tane ekmek aldın. Acaba sen daha önce bu tandırcıya ekmek parası vermişsin de parasını vermiş olduğun ekmekleri mi oradan aldın? Bakın İmam Sadık Aleyhisselam'ın muamelesi ne kadar muazzam. Kesinlikle bir ön yargı yok. Biz bazen bu ve benzeri bir olayı müşahede ettiğimizde hemen kişiye ne damgasını vuruyoruz? Hırsız damgasını vuruyoruz. İmam öyle yapmıyor. İmam diyor ki olabilir, belki de biz bilmiyoruz. Öncesinde sen mesela 8 ekmek almışsındır, 10 ekmek parası vermişsindir, 2 ekmek alacağın kalmıştır, gidip onu almışsındır. Adam hayır der. Sonrasında der ben seni manavda gördüm ve aynı şekilde oradan 2 tane nar aldığını gördüm. Acaba sen o narların parasını daha önce vermiştin de sen o narları mı aldın der. Adam hayır der. Sonra İmam Sadık Aleyhisselam'a bakar. İmam Sadık Aleyhisselam der ki peki o zaman onları neden ondan aldın? Adam der ki sen kimsin? Der ki ben işte Allah'ın bir kuluyum. Hayır hayır der, sen kimsin? Nereden geliyorsun? İşte Medine'den geliyorum. Kimsin? Kimin soyundansın? Der ki işte ben peygamberin soyundayım. Korkarım ki dersen Cafer Sadık'sın.
Der ki doğru bildin, evet ben Cafer Sadık'ım. Yazıklar olsun sana der. Sen peygamberin kanını taşıyorsun. Ehli beyti Resulullah'ım diyorsun. Daha Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsun. Der ki o zaman öğret bana. Senin bilip de benim bilmediğim şeyden bana haber ver. Der ki sen bilmiyor musun Kur'an-ı Kerim diyor ki men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men ca'e bis seyyiati fela yujza mislaha. Yani sen bir iyilik yaparsan Allah sana onun kaç katını verir? 10 katını verir. Sen bir kötülük yaparsan Allah onu kaç kötülük olarak yazar? Bir seyyiye olarak yazar. Ben der ki evet 2 ekmek 2 nar çaldım, 4 günah işledim. Ama ben bunları fakirlere verdiğim için, verdiğim her bir hasene için Allah bana 10 mislini yazdı. Dolayısıyla 2 ekmek ve 2 nar için Allah bana 40 hasenat yazdı. Ama 4 tane de seyyiye yazdığı için ben 36 hasenat kaptım. Sen nasıl bunu bilmezsin? İmama ilim öğretiyor. Ne ilmi öğretiyor? Kur'an-ı Kerim ilmi öğretiyor. İmam tebessüm eder. Der ki haklısın. Doğrudur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bir haseneye 10 mislini vereceğini, bir seyyiyeyi de bir seyyiye olarak yazacağını yazmıştır. Lakin Kur'an-ı Kerim'de Allah her hasenat yapanın hasenatını kabul edeceğini söylemiyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim, اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Allah sadece takvalı olanların, sadece halis kalple, sadece Allah rızasını gözeterek amel işleyenlerin amellerini kabul edeceğini söylüyor. Hırsızların yapacağı hayırları kabul edeceğini söylemiyor. Aldatıcıların aldatarak yapmış oldukları iyilikleri kabul edeceğini söylemiyor. Rüşvet parasıyla elde edilen gelirlerle yapılan hasenatları kabul edeceğini söylemiyor. Fuhuş yoluyla, hırsızlık yoluyla insanları aldatarak, kul hakkı yiyerek, insanların haberleri dışında gelirler elde ederek, elde edilen gelirlerle yapılan hasenatları kabul edeceğini söylemiyor. Kimin hasenatlarını kabul edeceğini söylüyor Kur'an-ı Kerim. Diyor ki takvalı olanlar eğer hasenat yaparlarsa, evet Yüce Allah o hasenatı kaç mislini verecektir? 10 mislini verecektir. Ama sen hırsızlık yaparak elde ettiğin gelirlerle istediğin kadar iyilik yap, istediğin kadar hasenatta bulun, Yüce Allah onları kabul etmeyecek. Ve bunu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor Yüce Allah. Dolayısıyla bizler bu ve buna benzer olayları günümüze yorumlayacak olursak iki tane önemli çıkarım yaparız. Bunların ilki, Kur'an-ı Kerim ancak ve ancak Ehl-i Beyt'in ışığında en doğru şekilde anlaşılır. Yoksa ben Kur'an-ı Kerim'i açıp okuduğumda Adamın yapmış olduğu çıkarım aslında doğru bir çıkarım. Baktığın zaman evet, bir iyilik yaparsam 10 katı, bir kötülük yaparsam 1, 36 hasenat elde ederim. Bu ve buna benzer onlarca, yüzlerce, binlerce çıkarımda bulunulabiliyor. Lakin Kur'an-ı Kerim ancak ve ancak ehli beytin gözü ile, ehli beytin ilmi ile ve mirası ile ne yapılabilir? Anlaşılabilir. Aksi takdirde Kur'an-ı Kerim'in anlaşılma ihtimali yok. İkinci çıkarım ise etrafımızda hasenat yapan insanların sayısı çok ki Allah onların sayısını arttırsın. Ancak bir hasenatı bir kişinin yapıyor olması o hasenatın Yüce Allah katında kabul edildiği anlamına gelmiyor. Bazen toplum içerisinde biz bunu çokça duyabiliyoruz, görebiliyoruz. Evet, adam çalıyor, çırpıyor ama hayri yapıyor, leyli yapıyor, eid yapıyor, şu kadar dist hrisi pişiriyor. Evet, olabilir. Ancak kendisinin bu kadar iyilik ve hasenat yapması bu hasenatların Yüce Allah katında kabul olunduğu anlamına gelmez ki. Biz insanların sadece kendi gözümüzle gördüğümüz şekilde o insanları ne yapabiliriz? Anlayabiliriz, algılayabiliriz. Ancak Allah katında onların o hasenatları hangi bütçe ile yaptıklarını bilemeyiz. Elde ettikleri gelirlerin haramdan mı helalden mi olduğunu bilemeyiz. Aynı zamanda yapmış oldukları hayır hasenatların Allah rızası gözetilerek yapılıp yapılmadığını da bilemeyiz. Dolayısıyla biz şunu kendimize bir kaide olarak koymalıyız. Eğer biz bir hasenat yapacaksak öncelikli hedefimiz Allah rızası olmalı. Eğer öncelikli hedefimiz Allah rızası olmalıysa o zaman helal para ile biz hasenat yapmalıyız. Biz koca koca kazanlar pişirip aşureler yapmak zorunda değiliz. Gerekirse 1 lira ile bir hasenat yapalım. Gerekirse bir çökelek birine ikramda bulunalım. Gerekirse 1 kilo pirinç birine hayırda bulunalım. Ancak yapacağımız hayır helal para ile olsun. Yoksa haram para ile sen onlarca kazan pişir, Yüce Allah katında bunun kabul olma ihtimali çok olmayabilir. Allah bizleri helal yollarla rızk elde eden ve bu rızkı helal yollarda harcayan kullarından eylesin.